Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız sevgili Selahattin Gürkan bizlerle birlikte. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Göreve geldiğiniz günden bu yana çok büyük bir oyla ve rekor kırarak geldiniz. Dolayısıyla bu da büyük bir beklenti oluşturdu. Geride kalan görev süreniz içerisinde 2 yıllık yaklaşık bölümde nasıl bir yönetim gösterdiniz? Neleri yaptınız? Neleri yapmak istiyorsunuz? Beklentilere cevap verebildiniz mi? Buradan başlayalım.
Başka muhalif partilerde kazanılan ilçelerde muhalif partilerin kazandığı oydan çok daha fazla. Yani büyükşehiri vatandaşımız ayrı bir kategoriye koydu. Ve Malatya'nın bütün ilçelerinde belediye başkanlarından çok farklı bir şekilde oy teveccüh gösterdiler. Tabii bu teveccüh bizde sorumluluğumuzu daha da artırdı. Onun müdrikindeyiz, onun idrakindeyiz. Tabii vatandaşımızın yüksek teveccühüyle göstermiş olduğu ve bir de her kesimden, her kesitten oy tercih etti. Dolayısıyla bizim bu sorumluluğumuzu daha da artırdı. Tabii sizler Malatya Belediyesi'nde aldığımız tabloyu gayet iyi biliyorsunuz. Şimdi ben burada rakamlar vermek istemiyorum. Genel değerlendirme tabloları da elimde. Bütün büyük şehirlerle ilgili ve 81 ilin tabloları da elimde. Şu andaki tablo da elimde. O kıyaslamaya girmeyeceğim. Ama biz geldiğimizde özellikle bütçe disiplinin oluşturulması noktasında yönetim yapısının hizmete evrilmesi ve elverişli bir duruma getirilmesi noktasında bir çalışmalar yapıldı. Malatya'da bunun altını çizerek ifade etmek istiyorum. Yanlış anlaşılan bir algı var, ekip algısı. Ekip algısı benim adamım, senin adamın, bunun adamı şeklinde değerlendiren bir ekip. Bu çok yanlış bir algı. Çok yanlış bir söylem. Ki bize de bunu zaman zaman sor. Başkanım ekibin yok, başkanım ekibin yok. Peki siz neye göre değerlendiriyorsunuz değil mi? Bir işin çıktısına göre değerlendirilir. Çıktısına göre değerlendirdiği zaman şu anda Malatya'da yapılan işlere baktığınız zaman yıllara sarih olan işler yapmış. 10 yıllara sarih olan işler yapılmış. Dolayısıyla bunu bu şekilde değerlendirmek lazım. Daha somut örnekler verelim. 40 yıldır vagon fabrikası orada duruyor muydu?
Evet.
Duruyordu. Şu anda faaliyete başladı.
Evet.
Kızılay'a verildi. Peki Şire Pazarı 40 yıldan beri söyleniyor mu? Söyleniyor. Şu anda projeleri yapıldı, lansmanı yapıldı, çalışmaları yapılıyor. Lisanslı depo söyleniyor mu? Şu anda bitmek üzere. Yimpaş 30 yıldır söyleniyor mu? Söyleniyor.
Oranın da başlangıcı yapıldı. Kütüphanesi yok şehrin ve kütüphanenin temeli atılıyor. Yeşil kuşak dedik, yeşil kuşağın çalışması yapılıyor. Meydan dedik, meydanın çalışması yapılıyor. Kuzey kuşak yolu 40 senedir söyleniyor. Ama biz kamulaştırmasını bitirdik. Yani yıllara sarıyor olan işler. Bunu şu şekilde de izah edemezsiniz. Efendim, Laz'ın dediği gibi zeytinle çatalı batıramayıp biz yoğurduk bu yakalıyor şeklindeki bir algıyla bu insanları da şey etmek doğru bir şey değil.
Biz yorduk.
Yani netice itibariyle bakın 40 yıllık, 30 yıllık, 20 yıllık işlerden bahsedeyim. 15 yıllık TOKİ şu anda temel atıldı, çalışma yapılıyor. Bunların bütün kamulaştırma paralarını kim verdi? Biz verdik. Belediye olarak verdik. Yani üzerimize düşmediği halde, sorumluluk olmadığı halde onu verdik. Kuzey Kuşak Yolu'nun bütün kamulaştırmalarını bitirdik. İlgili işte Kızılay Genel Başkanı'nın görüşme, buranın yerelle onu özleştirme, ilgilerinin parametre. Ha tabi burada herkesin katkısı olmuştur. Vekillerimizin de başka parametrelerinde katkısı olmuştur. Ama bir lokomotif olgusunu düşünmemiz lazım. Bakın Gelincik Tepesi yolu yapılıyor mu? Kamulaştırması yapılıyor mu? Yapılıyor. Kuzey Çevre yolu yapılıyor mu? İlk defa 44 yıldan sonra Malatya alternatif yol yapıldı. Şu anda Malatya'da yol asfalt noktasında, bunu ben söylesem çok abartı gibi değerlendirecek. Ama vatandaş söylüyor ve Malatya tarihinde bu kadar geniş spektrumlu ve kilometre bazında bu kadar yol yapılmamış. Bir ekleme daha yapalım. Bütün Türkiye'deki belediyelerden de toplasanız şu anda en büyük, bizden daha büyük büyük şehirler birine bizimkinin yarısını yapmamışlardır. Yarısını, bunu bilerek söylüyorum. Bilerek söylüyorum. Şimdi 1 metre yer satılmamış ama 4000 dönüm yer alınmış. Orada 3500 kişilik özel hareket şeyi yapılıyor. Millet bahçesi yapılıyor. Fuarcılık yapılıyor. Kütüphane yapılıyor. Meydan yapılıyor. Kilise yapılıyor. Bunlar hepsi yapılıyor yani. Yüzlerce iş makinesi aracı alındı. Toplu taşıma araçları alındı. 1 milyarın üzerinde de şirketlerle beraber borç ödendi. Bir kuruş da borç almadık. Bazen speküle edilebiliyor. Diyorlar ki işte efendim biz borçlar, yüksek faizli borçlar vardı biliyorsunuz. Onların yapılandırılması noktasında şeydik. Ama borç şeyimiz çok aşağı düştü. Dolayısıyla yani burada bu 1,5 senenin içinde yapılan işler 10 yıllara sarı işlerdir. 60 ayın sonunda, 5 yılın sonunda da yine 50 yılların Sarı hizmetleri üretmeye gayret edeceğiz sizlerle beraber. Ha biz yapacağız demiyoruz, cekcak demiyoruz. Bak yapılıyor diyoruz. Hiçbir tanesinde yapacağız ifadesi var mı? Ve bunların hiçbir de ayrıca Güney çevre kuşak yolu da yapılıyor. Güney alternatif yol da yapılıyor. Başlanıldı yani belli bir şey Altın Kayısı Otel'in Altın Kayısı Caddesi'ne kadar da asfalt yapıldı, ulaştırması yapıldı. Caddeler yapılıyor. Dolayısıyla yani siz doğru iş yaparsanız Cenab-ı Allah onun bereketini artırır. Ve biz burada bu çalışmaları yaparken hem devletin kör kuruşunun, yetim hakkının, fakirin, fukaranın, kurabanın hakkının korunması noktasında azem hassasiyeti gösterirken diğer taraftan da hizmet noktasında işte saydıklarımı görürsün. Kaç yıllara sarı hizmetler bu saydıklarımı. Yani saydıklarımızın daha bir ki altyapı noktasında, maskenin altyapı noktasında işte Doğu kolektörünü bitirdik. Bütün o bölgenin hepsinin Fırıncı Deresi ve Burgulu Deresi'ne akmasını önledik. 12 tane arıtma ihale etmişiz. Melet Deresi'nden su getiriyoruz. Batı kolektörünü ihale ettik. Bütün altyapı noktasında 2 yıl içerisinde susuz, kanalizasyonsuz, asfaltsız hiçbir şey bırakmayacağız dedik. Şu anda 1000 kilometrenin üzerinde bir asfalt yapımı gerçekleştirdi. Bunlar rekordur. Cumhuriyet tarihinin rekorudur. Biz bunu söylediğim zaman bazıları efendim Cumhuriyet tarihinin rekoru kardeşim. Yani hala burada sarışın burada ölçülecek, ölçün yani. Netice itibariyle yani bu çalışmalar yapılırken bir kere halisane niyetle çalışman lazım. Ve biz eser siyaseti güdüyoruz. Yani Cumhurbaşkanımız diyor ya, biz AK Parti olarak eser siyaseti yapıyoruz. Bizim yaptığımız eserler burada. Dolayısıyla biz bunları yaparken bir kere takım ruhu içerisinde bu işleri yap. Ekipçiliği hizipçilik olarak anlamamamız lazım. Onu söyleyeyim. Yani bizde şu dönemde geldi, şunun adamı, bu dönemde geldi, bunun adamı. Ben bütün personel şunu demişim. Herkes devletin adamıdır. Devletten maaş alıyorsunuz. Belediyenin adamıdır. Belediyeden maaş alıyorsunuz. Şahıslara kendinizi endeksleyemezsiniz. Bakın bir meclis odası aklımıza mı geliyor? Yani dünya kadar hizmetler yapıldı. Şu meclis salonunun yapılması bile ne? Farklı bir hadisedir. Yani şu anda bölgenin en iyi ve Türkiye'de en iyi meclis salonu, müsamere salonu gibiydi. Yani bunların hepsi bu şehrin bu 18 aylık zaman içerisinde yapılan işler. Bunları tek tek saydığın zaman bunlara akıl sır ermesi de mümkün değil. Onun için biz diyoruz ki varlığın gereği bu akla gerekmez. Zira bu akıl o kadar sikleti çekmez. Yaptığımız işlerin belki %1'ini ana başlarını saymaz.
Buna rağmen başkanım sanki şöyle bir algı da yok mu zaman zaman? İşte çeşitli anketler yaptırılıyor veya servis ediliyor.
İşte şu belediye başkanı birinci, şurada, şu büyük şehirde şu çıktı, hizmette bu çıktı, şu ilçe belediye başkanı birinci gibi yerel yönetimlerde. Sizin isminize baktığımız zaman çok ilk 5'te ya da ilk 3'te yok. Yaptığınız onca güzel, <laughs> evet, yaptığınız onca güzel işe rağmen bir başka bir algı mı çalışıyor?
Bana çelişki.
Bunu sormak istiyorum.
Biz belediye başkanı adayı olmadan evvel o zaman gazete manşetlerinde bazı adaylar için %86 demişlerdi. Bizde için %3'ten yukarıya çıkan kimse göstermemişti. Kamuoyu bu. Bunun için bir örnek vereyim. Yani jetonla yazılan yazılar herkes yazdırır. Bunların örneklerini versem yüzlerce örnekler var. Daha sonra tenkit olan örnekler. Bu insanı da yıpratır. Yani bize yakışacak, o işler bize yakışmaz. Şimdi biz geçen Ankara'daydık. İl başkanımız ve vekillerimiz. Genel merkezde, madem bu anekdotu anlatayım. Dediler ki Malatya Genel Başkan Yardımcıları bizim yüzümüzü ağartıyor. Size çok teşekkür ederiz dedi. Bülent Bey de dedi ki Malatya'nın yüzünü ağartan Selahattin Gürkan'dır. Hepimiz ona teşekkür edeceğiz dedi. Şimdi dolayısıyla neticede devletin elinde, partimizin elinde gerçek anketler var. Kamuoyu da ankettir.
Evet.
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Yani ben bunu böyle nefsimden şey yoktur. Allah nefsimizi ıslah etsin. Biz her gittiğimiz yerde bu vatandaş kurbanlarla karşılıyor. Hiç gidip de kurban kesilmeyen bir yer oldu mu? Ve bir de onun arkası var. Ve bu adamlar bir sevgi olmasa bu yapılmaz. Akşamda da ayrı bir sözüm ona kurban kesiyorlar. Şey açısından yani kendileri kesiyor. O kurbanın etine bizim yetişemeyeceğimizi bildikleri için o eti pişiriyorlar, bize yediriyorlar. Ayrıca gittiğimiz zaman da kurban kesiyor. Malatya tarihinde bunun örnekleri var mı? Sizler gazetecisiniz.
Evet,
Dolayısıyla yani gazetelerin işte biraz evvel dedim ya, o dönemde sizler yazıyorsunuz. Gazete manşetlerinde %86 bir kişi, bizimki de %2,5 ve 3 yazdılar. Böyle miydi?
evet.
Ha, dolayısıyla halk daha sonra esas şey nedir? Anket değil, halk sandıktır.
Sandık.
Sandıkta nasıl oldu? Rekor çıktık. Bütün şeylere rağmen, şer odaklarına rağmen, onlar biliyor ne demek istediğimi. O %70'in çok üzerinde bir rakam.
Evet.
Çok üzerinde bir rakam. Bizde belgeleri de var. Dolayısıyla bunu itiraf edenler de var. Onu da söyleyeyim. Bizim yanımızda gelip itiraf edenler de var burada. Dolayısıyla yani bu milletten siyaset millete rağmen yapılamaz. Siyaset algılarla yönetilemez. Algılarla yönetilen bir siyaset olsa bugün Cumhurbaşkanımız orada olamazdı. Bütün algılar ne yaptı? Yıktı. Bütün algılar ne oldu? Yıkıldı. Dolayısıyla yani burada şu anda kamuoyunda Türkiye'de en iyi İllerin başında gelen Malatya'dır, onu söyleyeyim yani gerçek kamuoyu anketlerinde. Kaldı ki neticede işte biraz evvel dedim, gittiğimiz yerlerdeki tablolar, yani bunlar herhalde kimseyi zorla böyle bir şeye şey ettirmiyorsunuz. İnsanlar gönüllü olarak bu işe şey diyor ve neticede hizmetin karşılığı yapılıyor. 1000 kilometrenin üzerinde yol yapılmış şu anda. Kolay bir hadise değildir.
Başkanım, tam burada araya girip şunu sormak istiyorum. Çünkü süremiz de çok fazla uzun değil. Selahattin Gürkan'ın görev süresi dolduğundaki hayali nasıl bir Malatya hayali var? Buna paralelde şuna cevap vermenizi istiyorum. Gördüğünüz teveccüh, halktaki ilgi, yeni bir hedef, yeni bir siyasi rota ya zorluyor mu sizi? Bunu da merak ediyorum.
Şimdi ben şunu söyleyeyim. En büyük hizmet budur, hedef budur yani. Halka hizmet kadar güzel bir şey yoktur. Evet. Dolayısıyla hedefleri değerlendirirken siz yarının hizmeti hesabını yapamazsınız. Benim hiçbir yarın hesabım olmamıştır. Biz bugünü değerlendirip bugünü dolu dolu bu millete olan sorumluluğumuzu yerine getirmek. 5 yıl sonraki süreçte nedir? Kuzey Kuşak Yolu bitecek. Kuzey Çevre Yolu bitecek. Güney Kuşak Yolu bitecek. Güney Alternatif Yol bitecek. Kuzey Alternatif Yolu Anadolu Bulvarı'nı bitirdik. Kernek Meydanı bitecek. Kesinlikle akarsulara atık sular karışmaz. Hepsinin arıtmaları yapılacak. Kütüphanesi yapılacak. Yeşil Kuşak tekamül etmiş olacak. Malatya Kent Meydanı bitmiş olacak. 300 dönüm Cumhuriyet Parkı yapılacak. 100. yıl dönüm parkı bitecek. Şu anda 3000 dönümlük yer yapılıyor. Orada Gençlik Merkezi, orada Milli Parklar, Gençlik Spor Bakanlığımız 5000 kişilik kapasite yapılacak. Fuarcılık bitecek. Bakınız bunlar 50 senelik, 100 senelik hizmetler yapılacak. Yani Malatya'nın trafik sorunu bu yapacağımız yollarla hepsi bitecek. Saydım. Yani bunlar 30-40 senedir söylenen yollar. Evet. Hepsi 2022 yılın sonunda bitecek. Kuzey Kuşak Yolu 2021 yılın sonunda bitecek. Kuzey Çevre Yolu 2020 yılında bitecek. Ve oranın Battalgazi Viyadüğü de bu yakında hemen ihale edilecek. Kütüphanemiz hemen ihale edilecek. Meydanımız çalışmalarına başlattık. Şire pazarı, buğday pazarı, harfiyatçılar, sanayi sitesi işte 4000 dönüm yer aldık. Özel harekat merkezi, adliye sarayı. Biraz evvel şey derken yeşilden bahsedemedik. Mesela biz burada geldiğimizden bu 10-18 ay içerisinde Malatya'nın neredeyse toplam yeşil alanına eş yeşil alan yapıldı. İnderesi Parkı ve Sümer Park da en büyük parktır. Sümer Park'ı da tümden yeniledik. Yani aynı sıfırdan yenilendi.
Ve öbür tarafa Tecde Parkı yapıldı 300 dönüm. 30 dönüm. 300 dönümlük yer için orayı da böyle ticari hanelere boğan bir yapı içerisinde değil. Orayı en az 170-200 dönüm yerini ormanlık yapıp diğeri de bu tür işte sosyal etkinlikler, açık spor salonları, işte yürüyüş alanları, oturma yerleri ve bu şekilde Malatya'ya örnek. Yani Avrupa standartları diye tabir ettiğimiz o High Park, Center Park dedikleri, yani insanın rahatla gezeceği ve içinde ticari alanların olmadığı 200 dönümlük bir orman yapılacak. Dolayısıyla şu anda da onun talimatını verdim ve yapılıyor. Dolayısıyla ve yollar yapılacak. Mevcut şeylerin bakımı yapılacak. Çevre düzenlemeleri yapılacak. Asfaltsız hiçbir tane yerleşim birimimiz kalmayacak. Susuz, kanalizasyonsuz hiçbir yerleşim birimimiz kalmayacak. Bunlar esasında 21. Yüzyılın hizmetleri değil, daha önceki yüzyılın hizmetleridir. Ama bunların hepsi ne zaman yapılıyor biliyor musunuz? Ve en kötü dönemde yapılıyor.
Evet.
Bolluk döneminde değil. Bakınız biz yaptığımız hizmetler hepsi 50-60 senedir söylenip yapılmayan hizmetler yapılacak demiyorum. Yapılıyor zaten. Bunların hepsi başlanmış. Yapılıyor. Yani kamulaştırmaları yapılıyor, yol açımı yapılıyor. İşte Güney, Kuzey alternatif yol yapıldı, ana yurt bulvarı yapıldı. Güney alternatif yol yapıldı. Büyük bir kısmı yapıldı. Güney kuşak yoluna bağlanacak. Dolayısıyla çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Kilise yapılıyor. Kültür eserlerimizin ayakları ayağa kaldırılıyor. Kültür rotaları oluşturulacak. 5 kültür rotası oluşturduk. Destinasyon anlamında 5 günlük bir destinasyonla veyahut da 3 günlük destinasyonla gelen, 2 günlük destinasyonla gelen turizm şirketlerinin hangi rotalarda hangi eserlerimizi gezmeyi tercih ederlerse onlarla ilgili çalışmalar zaten şu anda başlamış, devam ediyor. Zaten uygulama da o süreç içinde devam ediyor. Biraz evvel Şabe Kübra Medresesi'ne gittim. Oranın kazısını başlattım. Oranın bütün kamulaştırmalarını yaptık biliyorsunuz.
Evet.
Yani burada sadece ana başlıklarını yazsak bunlara sığmaz. Devlet Demiryolları'nın orada bir internat alanı düşünüyoruz. Emniyetle ilgili çalışmalarımız şu anda devam ediyor. Özel idareyle ilgili, belediye, YÜKOP'la ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bunların o binaların hepsi yenilecek. Lojmanlar yenilecek. İşte şuranın protokolünü dün yaptık. Şeyin arkasını, hükümetin arkasındaki özel idare binasını biliyorsunuz.
Evet.
Yenisini yapıyoruz. Ayrıca cephe giydirmeleri ve sokak sağlıklaştırma çalışmaları da planlaması geçtiğimiz gün cumartesi günü ayrı bir firma geldi. O konuda da nerelere nereye yapılabilir? Yani kullanılabilir, işlevsel anlamda, içerik anlamda içini dolduracak bir mantıkla yapmak lazım. Ben yaptım mantığı içerisinde değil, sürdürülebilirlik esasının temel esas alındığı bir formatta onları da yapmayı da düşünüyoruz. Şehir meydanı ile ilgili Milli Eğitim Müdürlüğü'nde yapacağız.
Onunla ilgili talimatı da dün verdim. Şehir meydanıyla ilgili kaynak da bulduk. Kütüphaneyle ilgili kaynaklar da bulundu. Malatya ayrıca şu ana kadar Malatya'daki spor tesislerinden daha fazla spor tesisleri de bunların hepsinin protokolleri yapıldı. Yani yapılacak diyorum. Hepsi yapıldı, devam ediyor şu anda. Çalışmalar devam ediyor. Dolayısıyla adliye yerinde bugün teslimini yapacağız. Orada da 100 dönüm yer adliye sarayının yapılması. Aynı zamanda bunlar dikkat ederseniz çevre yolunun altına. Diğer taraftan da çok büyük bir çalışma. Malatya'yı kurtaracak bir çalışma. Bununla ilgili inşallah yakında belki bir İngiltere'ye gitme durumumuz olacak. Belki eski bakanlardan birkaçını da almak durumumuz olacak. Şu anda da onlarla ilgili bir konsensüs çalışması var. Yaklaşık 200 milyon dolarlık bir yatırım kayısıyla ilgili. Kayısının bütün nüvelerini, marmelatinden, reçelinden, meyve suyundan, kayısı çeşitlenmesinden, ürün çeşitlenmesinden, ambalaj çeşitlenmesinden, yani kozmetik aşamasına kadar bütün aşamalarını yapabilecek bir çalışma yapıyoruz. İnşallah onun finansmanını bulursak, yani şu anda bize öneriler de geliyor. Yani biz Malatya'nın biliyorsunuz ortalama katma değer olarak Malatya'ya sağladığı şey 250-300 milyon dolar civarında.
Doğru, evet şu an.
Ama Malatya kayısının dünya piyasalarındaki değeri 3-5 milyar dolar arasındaki rakam.
Doğru.
Bu 5 milyar dolar veya 3 milyar dolarda en azından 1 milyar dolarını biz buraya alırsak, ki bu tez en az 1 milyar dolarını buraya alacaktır. Yani düşün işte buradaki şeyin 4 katı veyahut da 3 katından daha fazlası olacak. Malatya daha istihdam noktasında, ticaret noktasında, gelişmişlik düzeyi anlamında, yeşil anlamında, yaşanabilir kent olma olgusu içerisinde ulaşımıyla, çevre düzenlemeleriyle, yeşil alanlarıyla, tarihinin inkişaf edip ayağa kalkması şeyle en şeyi şehirdeki birlik, beraberlik <clears throat> oluşumuyla işte görüyorsunuz gittiğiniz her yerde siyasi parti ayrımı yapmadan hepsi, bütün siyasi partinin ilçe teşkilatları bizi gelip karşılıyorlar ve eşlik ediyor. Bu şehrin huzuru içindir. Biz orada nefsimizi abartmak, kabartma anlamında değil. Bu bir gönül işi. Zaten farklı kişiler sizi oraya getiremezsiniz.
Evet.
Ama burada bu şehir barışa susamış bir şehir. Bu şehir birlik beraberliğe susamış bir şehir. Bu şehirde şunu yapmamak lazım. Şimdi bu şehirde hep bu yapıldı. İnsanlar birbirlerine husumetleştirildi. İşte seni ben vekil edeceğim, seni ben belediye başkanı edeceğim, seni şuraya müdür edeceğim. Ve insanları birbirlerine küstürttüler. Bu çok yanlış bir uygulamaydı. Politik olarak Kim yapıyorsa bu şeylerden behamal vazgeçmelerindeyim. Çünkü bunları ifşa edeceğim. Çünkü bu toplumda huzuru, bu sevgi atmosferini yok etmek isteyenlere müsaade etmeyiz. Geçen bir yere gittim. Bir belediye başkanı, ismini vermeyeyim, diyor ki başkanım ben buradayım diyor. İşte A derneğinde veyahut da B meslek kuruluşunda veyahut da C bilmem oluşumunda geliyorlar diyor. Ona diyorlar ki ya işte sen gelecek dönem buraya şehit hazırla. Bu siyaseten de doğru bir şey değildir. Yani diyelim bizim bir ilçede belediye başkanımız var. Hemen git onun yönetiminde veyahut dakilerine ve baştan sona kadar onun kuyusunu kazma hastalığı içerisinde.
Evet.
Malatya bu işi burada bitirecek. Bu işe şimdiye kadar yapanlar varsa bundan vazgeçsinler. Bundan sonra şapka düştü, kel görüldü. Buna müsaade etmem, onu söyleyeyim. Yani benim yarın hesabım yok. Bu şehrin huzuru bizim için daha önemlidir. Benim ne söylemek istediğim, mesajlar nereye verilmek istediği her şey belli. Bu şeylere kimsenin tevessül etmemesini özellikle rica ediyorum. Yani insanları birbirlerine düşürerek kendinize alan açmak gibi küçültücü bir şey olacağını düşünemiyorum.
Evet. Başkanım vaktiniz yok. Çok teşekkür ediyoruz. Programa katıldığınız için yoğun gündem içerisinde bir başka programda daha uzun sohbet edip Malatya'yı, Malatya'nın sorunlarını konuşmak ümidiyle teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.